İlerledikçe korkunçlaşan oyun olan Sprunki bu sefer iş aldı. Yani iş yerleri Sprunki'leri aldı. Bu nasıl oldu diye düşünmeyin, açıklıyorum. Şimdiye kadar korkunç hallerini gördüğümüz Sprunki'ler, bebek hallerini gördüğümüz Sprunki'ler artık bir iş sahibi. İçinde polisi de var, askeri de var, hepsi var. Ve bugün hepsine teker teker bakacağız. Ancak durun. Sprunki'lerin işçi hallerini size göstermeden önce her gün video atıyorum ve bunu da yetiştirmeye çalışıyorum. Zaten çok işim var. Bunun için like desteklerini eksik etmeyin. Zaten trendin içinden geçiyoruz. Önceki video trendi diye sonraki video girmiyor, düşünün yani. O yüzden bu video 10.000 beğeni bekliyorum ve abone olmanızı istiyorum. O zaman daha fazla Sprunki gelmesi için, daha fazla her gün video gelmesi için bunları yaptıysanız hadi başlayalım. Ve arkadaşlar burada alttaki karakter şeyleri, modları farklı. Biliyorsunuz hepsi böyle normal güzel görünen, masum gözüken ama sonradan şeytanlaşan karakterler. Bir şapkaya attığımızda kafayı yiyen karakter. Buradaki şapka artık bu mu bilmiyorum. Bu hangi meslek onu bilmiyorum. Hepsine şimdi bakacağız. Öncelikle arkadaşlar bununla başlıyoruz. O zaman 3, 2, 1 go. Bu ne? Bu ne? Ne anlama geliyor? Bakın burada meslekler var ama bazıları böyle hayvan şeyleri de oluyor. Mesela bu kara kedi muhtemelen. Bunun şeyini bilmiyorum. Ama arasında meslekler var. Burada gözüküyor gördüğünüz üzere. Aralarında birkaç tane böyleler var. O zaman bunu ekleyelim. Bu Feggy'ymiş, bu da Sumu. Bunlar kardeş herhalde. Kedi kardeşler, anlayamadım. Bunlar abi kedi kardeşler. Bunlar bir veteriner diyorum, bir hayvan barınağında olan kedi kardeşler. Bunların işi barınağa gelenleri mutlu etmek. Böyle şekil şukul hareketler yapmak. Bu ise asker. Evet. Asker kedi. Bu asker görevi görüyor. Bu asker işi yapıyor. Evet. Bu abinin, bu kedinin ismi diyorum. Bu görevi, işi askerlik. Ve bombası da yanında gördüğünüz üzere. Silahıyla birlikte duruyor. Buradakilerin pek bir işi yok gibi ama yani mesela ben buna ne diyebilirim, anladınız mı? Yoksa bu şey mi? Bir sirkte şey, bu ismi ne deniyor bunun üstündeki şeye? Bunu sallayan adam görevinde bu. Bunu anlıyoruz abi. Peki bu ne? Bu da bu ekipten sanırım, bak dur. Ekibi topladık. Bunlar sirk ekibi. Bunlar sirkte çalışıyorlar, sirkte. Şu dörtlü sirkte çalışıyor, bu da asker. İşleri belirliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bu ikisi sirkte çalışıyor. Bunlar bu dördü hatta. Bu da asker arkadaşlar. Şunları bir çıkaralım çünkü bunların işleri, yani görevleri net belli olmuyor. Peki bu kim? Bu kim? Şarkıcı. Şarkıcı görevi. Bak şapkasını görüyorsun. Roblox şapkası var ve kendisinin şöyle altından bir kolyesi var. Altından kolyesi varsa ben diyorum ki abi bu adam şarkıcı. Bu adam rapçi. O zaman bir rap söyle hemen. Hemen bir rap söyle. Hızlı ol. Hemen bir rap söyle. Hadi. Söyleyebilirsin. Niye susuyorsun? Ses çıkarıyorsun. Evet. Arkadaşlar Sprunki şarkısı çıkarmamı isteyenler 12.000 like. Evet, 12.000 like geçerse Sprunki şarkısı çıkaracak. Ya çok çok garip oldu. <laughs> Bir anda geldi. Evet, bu abinin görevi şarkıcı. Rapçi. Bu abi rapler yapıyor. Şey diyor, oh yeah, oh yeah. Ben Sprunki, sense Pupurunki. Ama ben ortadaki Sprunki, sen de oradaki Sprunki. Ben işte rap söylerim, sen ama rap söylemezsin. Oh yeah. Böyle bir şarkılar söylüyor. Yani bu adamın amacını kimse bilmiyor. Bu adamı kimse sevmiyormuş. Öyle bir bilgi var. Bu adam kimse sevmiyormuş. Böyle şu anda piyasada mesela sevilmeyen rapçiler oluyor ya, laf yapıyorlar işte, linçliyorlar falan. Bu adam linçlenen rapçilerden birisi. Ve Amerikalı, öyle bir bilgi var. O zaman bu adam, evet, bu bir Cadılar Bayramı Gecesinde arkadaşlar maskot görevi görüyor. Find It Freddy's'te <laughs> yarasa. Çok garip. Evet, bu yarasa kanatları var. Bu garip. Bu adamın işi bir tık garipmiş arkadaşlar. Bu neyci? Bu da sanırım sirkten birisi abi. Ama karpuza da benzer bir hali var. Kediye de benzer bir hali var. Burayı çözemedim. Bak şurada bir ekip var fark ettiyseniz. Bak kırmızı, turuncu. Bunlar hep sirk ekibi. Bunlar aynı sirkten. Görevleri sirkte insanları eğlendirmek. Ama buraya gelince birisi geliyor. Ve boom. Köpek balığı Niyazi. Niyazi ismi nereden geldi anladınız mı? Biz bu videonun başlığını göre işleri var diye hani iş modu diye şey yaptık ama burada hayvanlar da var. Bu o yüzden modu hayvan modu olarak da anlayabiliriz. Ama bir yandan baktığınızda şunu görüyoruz. Bunlar yoksa bir sirkte çalışan hayvanlar mı? Bu büyük bir akvaryumun olduğu abi. Bir ne denir mesela? Oluyor ya arkadaşlar, mesela gidiyorsunuz bazı yerlerde böyle büyük akvaryumlar oluyor. Böyle sınıf okulları gezilere göster. İsminin ne olur bilmiyorum. O burada yüzen bir köpek balığı ve maaş alıyor. Evet. Asıl işler burada geliyor arkadaşlar. Video sakın sardırmayın ve bu işi merak ediyorum açıkçası. Oyunu bozacak olan işi merak ediyorum. Şimdi bu kırmızı neymiş bakalım. Hadi hazır mısınız? 3, 2, 1 go. Oo! What? Bu adam bir ülke. Evet, bu adam bir ülke işi görüyor şu anda. Ve Norveç değil mi? Evet, bu adam Norveç. Norveç Vikingi var burada. Bu adamın görevi Norveç Vikingi olmak. Ve bir ara arkadaşlar çok eskiden bir YouTube serisi vardı. Animasyon. Country Balls mu deniliyordu? Böyle tarih videoları vardı. O adamlara çok benziyor. Ama bu adamın görevi Vikinglik abi. Bu adam bir Norveç Vikingi. Bu adam Haaland. Peki bunu attık abi. Bu kim? Oo, bu ne? Bu bir çiftçi mi? Sizce bu adamın görevi ne? Şu anda yorumlara yazın arkadaşlar. Bu adamın görevi ne? Yani bak elinde bir dosya tutuyor. Ben onu anladım. Elinde bir dosya tutuyor abi. Bu dosya acaba bunun bir müfettiş olduğunu mu kanıtlıyor? Burada bir bu ördek mi lan bu? Lan Ornitorik Peri! Ornitorik Peri değil mi bu? Arkadaşlar Ornitorik Peri değil mi bu? Çabuk yorumlara yazın. Bu adamın görevi kimse bilmiyor. Ses olun. Bu ailesinin bilmemesi lazım arkadaşlar. Ornitorik Peri'nin görevinin gerçek görevini bilenler vardır. Bu adam ay söylememem ay ne ya? Söylememem lazım. Evet ama bu şey anladınız. Siz bunun görevini anladınız. Bunun işini anladınız arkadaşlar. O yüzden Ornitorik Peri dursun. O zaman bu kim? Oha! Bu ne oğlum? Satranç şeyi mi bu? Ya da kilise mi? Ne oluyor bu bilmiyorum. Bu adam bir kilise görevlisi. Bunun işi bu abi. Bu adam bir kilise görevlisi. Ve burada ne arıyor? Evet, Sprunki dünyasında ne arıyor? Bu güzel bir cevap. Önemli değil, önemli değil. Bu bir köşede dursun. Asıl görevli olan kişi geliyor. Hazır mısınız? Bakın şapkadan birazcık yorum yapın. Ben catnap diyorum. <laughs> Catnap değil. Sanki memur gibi. Ekliyorum. 3, 2, 1, go. Ve bir memur. Ne memuru bilmiyorum. Trafik memuru mu? Polis memuru mu? Ne acaba bu? Bakın. R R R R R R R R. Güzel şarkısını söyle ve bu memur. Bu abi Ornitorik Peri kaç kaç kaç, yakalayabilir seni. Askerle memuru bir araya topladık. İkisi burada. O zaman bunu ekleyelim. Bu adam kim? Ses umarım sesim bastırmamıştır. Birazcık kıstım.
Yani bu ne? Bunu bilemedim. Bu bir aslan mı? Aslansa muhtemelen bir hayvanat bahçesinde olan bir aslan. Herkesin bir görevi, herkesin bir işi var arkadaşlar. Bunu anlıyoruz yani. Neyse bunu yollayalım. Bilgisayar. Bilgisayarın görevi ne sizce? Hemen bir tahmin edin. Hemen bir yorumlara yazın abi. Bir de arkadaşlar acaba bilgisayarın bir ismi var mı? Karakter ismi var mı? Normal Sprunki'de. Bunu bir yazsanız yorumlara. O zaman ekliyorum. 3, 2, 1, go. Oo! Bu ne lan? Bu ne logosu? Abi Birleşmiş Milletler logosu diye çıktı ben bunu arattığımda. Bu adamın görevi buymuş. Yani bu adamın işi buymuş. Bilgisayarın işi Birleşmiş Milletler. Kral sen ne yapıyorsun ya? Bu adam herhalde büyük bir şey. Yani görevi, işi büyük. Buradakilere göre işi büyük. O zaman bu ne? Aa, bu ne lan? Bu ne acaba bu? Şimdi şapkası var. Star yıldızlı bir şapkası var. Kim acaba bu? Bu abla da mı memur? Bu abla memur değil bence. Bu abla bir eğlence merkezinde çalışan bir görevli abla bence. Bu ablanın görevi bu bence. Ne diyorsunuz? Bakın daha net görün. Sizce bu ablanın görevi ne arkadaşlar? Herkes şu an yorumlara yazsın. Bence dediğim gibi bir alışveriş merkezinde ya da bir eğlence merkezinde bu abla görevli. O zaman bunu ekliyoruz. Bu kim acaba? Bak garip bir rengi var. Ekledim. Bu ne lan? Buz Kral mı lan bu? Vardı ya Adventure Time'da. Buz Kral mıydı? Neydi ismi? Bu şövalye. Buz şövalyesi. Bu abinin işi buz şövalyesiymiş. Abim ablam bilmiyorum ama bayağı yine görev, yani iş olarak şöyle resmi bir iş değil aslında yani şövalye olmak ama eski döneme bakarsak evet yani iş diyebiliriz buna. İş diyebiliriz buna. Videoyu sakın sarmayın, şimdi asıl önemli ikisi geliyor. Acaba mavili ne? Veya bu yeşilli bizim normalde siyah şapkalı ne? İşini merak ediyorum açıkçası. Arasından kimi çıkarabiliriz? Bu görevliyi çıkaralım ve mavi ekliyorum. Hazır mısınız? Hatta bunu değil. Sen gel. Bilgisayarı çıkardım ve bunu ekliyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, go! Ve bu ne lan? Dedektif! Dedektif mavili. Dur. Bir sen gözük sadece. Bir sen gözük. Şuna bakın. Mavili dedektif arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dedektif işi yapıyor. Şapkasını anladığınız üzere. Bak şunu bir atalım. Şunu da atalım, net görün. Kendisi dedektif. Memur diyecektim ama memur bu. Ancak bunun şapkasına baktığınız üzere bu bir dedektif. Yani FBI de olabilir arkadaşlar. Hangisi bir yazın yorumlara. Yani açıkçası tahmin yapmaya çalışıyorum ama dedektif gibi geliyor ya. Şu an tüm herkes topladık bak. Memur var, şövalye var, kilise görevlisi var, asker var ve ajan var. Animatronik peri de vardı, onu çıkardık. <laughs> Şarkıya devam abi. Şunları ekleyelim. O zaman bir kişi kaldı. Hazır mısınız? Bu kişiyi eklemeli miyim? Bu kişiyi eklemeli miyim? Oyun bozulacak mı? Görevi ne? İşi ne? Hazır mıyız chat? Hala bak chat diyorum, alışamadım bir ya. Canlı yayında gibi hissediyorum. O zaman bugün akşam canlı yayın yapalım mı arkadaşlar? Yazın. 20.00'da canlı yayında olabilirim. SPRUNKİ oynuyor olabilirim. O zaman 3, 2, 1, go! <gasps> Sesim gitti, detone oldum. Bu ne? Nesin sen? Görevi ne bunun? Anlıyor musunuz ne olduğunu? Ne acaba bu? Oğlum bu yoksa kamuflaj takmış bir asker mi? Kim lan bu? Bak korkunçtur. Şu kamuflaj şu üstündekinden dolayı. Yoksa bir gezgin mi? Ne diyorsunuz? Sizce bu adamın işi ne? O zaman dur.
Buna ne olmuş? Oo, bunlar gidici. Bu sirktekiler Allah'a emanet arkadaşlar. Gerçekten sirktekiler Allah'a emanet. Yani gitmişler bir tık. E peki dur. Bu ne abi? Rapçi sana ne oldu? Rapçi. Bak rapçi şuraya alacağım. Lan rapçi. Bu asker miydi? Asker de yok. Rapçi. Rap söyle. Abi rapçi saz mı çalıyor? Elindeki saz mı lan senin? Elindeki saz ve saz mı çalıyorsun? Sanırım saz değil ama bilmiyorum. Silaha da benziyor. Rapçi bir tık korkuyor. Evet. Peki sen ne yapıyorsun? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Abi bunlara ne olmuş? Hepsi gitmiş arkadaşlar. Köpek balığı. Köpek balığı sana ne oldu? Kurtaracaktın bizi ne ya? Sen şey yapacaktın. Abi bizi eğlendirecektin akvaryumda. Peki kırmızılı? Lan hamburger olmuş. Hayır. Bu adam şeydi. Norveç'ti. Ornitorik Beri sana bir şey olmamıştır. <gasps> Bu ne? Bu ne? Bu ne lan senden çıkan? Ornitorik Beri. Ornitorik Beri işini bırakmış abi. Şapkası duruyor ama işini bırakmış. Şuna bak. Bu adam bu halde nasıl işini yapsın? Peki kilise görevlisi? Kral Allah rahmet eylesin. Allah'a yakın bana uzak. Tam tersi olabilir. Benden uzak Allah'a yakın. Sen anladın beni reis. Memur. Memura ne olmuş? Memur sanki biraz daha iyi. Memur hala iyi bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani gideri var. Birazcık böyle parazitli marazitli ama bence iyi. Bence iyi abi. Yani gerçekten aralarında en iyisi bu olabilir. O zaman kedi. Bu abi sana ne olmuş? Bilgisayar. Birleşik Devlet neydi lan? Bu ne lan? Bu neyin logosu? You can... Aa. Bu ne? Araştıracağım durun. Ne acaba o? Dur. Aldım SS. Arkadaşlar bunlar çıkıyor. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu ne? Bu işaret ne? Neyse dur. Dur. O zaman sirk görevlisi abla. Gel. Abla sana ne olmuş? Seni işinden atmışlar. İşinden kovmuşlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Öyle şeyler olabilir. İşlerde öyle şeyler olabilir. Şövalye. Şövalye sen kurtarır. Şövalyenin şövalyeliği kalmamış açıkçası. Peki abi sen ajandın en son. Şerif abi. Ajan abi sana ne oldu? İyi iyi gibi. Yani ajan abi iyi gibi. Ne diyorsunuz? Bence ajan abi iyi ya. Üstüne bir süveter mi giymiş? Ne giydin lan sen? Abi ajan abi bence hayatta kalmış. Ben bunu anlıyorum. Ajanlar hayatta. FBI ajanı. Bu adam iyi. Bu adam hayatta şu anda. Sıkıntı yok. O zaman bir kişi kaldı. Zaten o da ikili evet. Abi hepsini gösterdim. Bizim morlu vardı lan. O nereye gitti acaba? Ve arkadaşlar böyle. İlk başta ne işleri vardı, şimdi neye dönüştüler görüyor musunuz? Adam ajandı. Hala ajan da. Mesela memur normal memurdu, bozuldu. Sirk görevlisiydi, bozuldu. Hepsine bir şey oldu. Peki burada bir şey var mı? Gizli bir şeyler var mı burada? Aa bak buradan gelmiş bu. Sirk demiştim. Sirk kedisi demiştim. Doğru. Demiştim abi. Yok bir şey bulamadım. Böyle bu şekilde. Ve resetledim evet. Dur bir normal haline geri döndüreyim bunu. Bak normal halleri ne kadar güzel. Bu adam Birleşmiş Devletler. Bu adam memur ama neye dönüştüler gördünüz. Bu adam da ajandı. Yani ajan 47'ye benziyor. Şapkasını çıkarsa kel zaten. Bu modu izlediğiniz için teşekkürler. Bence güzel bir moddu ve ilginç bir moddu. Şimdi çok az zamanım var ve bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Zaten her gün video atıyorum arkadaşlar. Canlı yayında yapacağım. Bayağı bir hedefim var bu ay canlı yayın ve video olarak. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Daha fazla Sprunki için like'lara, abonelere abone olun. Yandaki videoyu izleyin ve görüşürüz. Bay bay.